Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle motor üzerindeki aydınlatmalardan konuşacağız. Öncelikle benim kendi yapmış olduğum LED sisteminden bahsedeyim hemen. Şimdi şu tarafa geçeyim. Önce bir ledleri göstereyim size. Böyle arka kampanaya yaptım ben, klasik zaten CG'lerde arka kampana üstü led klasik oldu artık, herkes yapıyor yani bilindiğiniz üzere. Önde kampana varken ön tekere de yapıyorduk ama yeni modellerde disk var bildiğiniz gibi. Ön tekere artık bulaşamıyoruz. Onun dışında farklı koltuk altı yapan arkadaşlar var. Arka çamurluğun altına falan veya yandaki zincir kapağı üstüne yapan arkadaşlar var. Ben onları tercih etmiyorum. Ben şöyle göstereyim size. Ben depo altı döşüyorum böyle. Şurada gördüğünüz gibi bu şekilde. Deponun altına döşüyorum. Direkt motorun üstüne vuruyor ışıklar ve gece gerçekten hoş bir görüntü sağlıyor. Ben ledlerin çıkışını direkt aküden aldım. Buraya bir anahtar koydum. Tabii siz bunu kontağa bağlayabilirsiniz. Kontağı açtığınız zaman yanabilir. Size kalmış. Ve bu deponun altındaki ledlerim RGB dedikleri bu çok renkli ledlerden. Kumandası var bir tane. Onunla kontrol ediyoruz. Arkaya da bu şekilde bağlayabilirdim ama kırmızı yaptım nedense bilmiyorum. O zaman canım öyle istedi. Hemen şöyle kumandasını göstereyim. Şuradan çıkarayım size. Kumandası var böyle bu şekilde. Kumandanın gözü burası bakın. Şöyle off diyorum, kapanıyor. On diyorum, açılıyor. Kırmızı, işte turuncu, ne bileyim böyle kırmızının tonları gün ışığına doğru gidiyor. Böyle yeşil falan filan. Şurada değişik modlar hep var. Ben hep bunları kullanıyorum zaten. Şunları pek kullanmıyorum. White var. Bak hangisi? Ve değişik şey yapıyor. Şimdi bunu hızını düşürdüğünüz zaman şöyle şu hız düşürme böyle yavaş yavaş geçiş yapıyor. Gördüğünüz gibi. Flash dediği var. Buna bastığınız zaman yine böyle dönüyor. Ondan sonra fade değil de nerede bu? Bir dakika. Şöyle artıralım biraz hızını.
Açtık, kapattık. Bastık, dönüyor. Fade'e bastık. Fade'de de şöyle yine değişiyor ama hızı artırayım burada biraz. Böyle tam direkt değişmiyor da böyle değişik disko ışığı gibi bir şey oluyor. <laughs> O şekilde değişiyor, böyle yavaş yavaş değişiyor. Kumanda modüler, RGB modüler derseniz size yardımcı olacaklardır. Elektrikçilerde, ledçilerde özellikle RGB modülü olarak geçiyor. Kumanda yardımıyla tabi sürerken işte kumanda cebinizde falan olur. Buradan böyle aşağı şu şekilde tuttuğunuz zaman alıyor kumanda. Kumandayı böyle koyalım tekrar yerine. Ben buraya koyuyorum. Rahat oluyor yani. Ondan sonra ön tarafta Angel farım var. Bu diğer Angel'lar gibi değil mesela, BMW Angel'i gibi işte etrafında pek bir halka yok da merceğin içini kaplıyor benimki. Değişik bu biraz. Değişik değişik şeyler çıkarmışlar. Şöyle göstereyim size. Bayrağımı çekeyim şuradan bir. Böyle açtığımız zaman beyaz ışık yanıyor. Bu gece gerçekten çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Şöyle açıp kapattığımız zaman belki bilen arkadaşlar vardır. Böyle düşüyor. Ayarı düşüyor. Sonra çakar oluyor. Tekrar kapatıyoruz. Açıyoruz. Bir uzun, kısa, çakar diye geçiyor bu lamba. Uzunla kısa arasında aslında sadece ışık şey farkı var. Yani şu biraz daha sönük yanıyor. Uzun daha fazla yanıyor. Ben genelde sürekli uzunu kullanıyorum çünkü daha güçlü ışık veriyor. Onun dışında ledler dediğim gibi deponun altında komple ve kumandaya bağlı. Aküden alıyorum elektriği. Direkt burada bir tane düğmem var. Bakın şurada. Şu beyaz düğme gözüküyordur orada. Onun yardımıyla. Tekerde bu şekilde duruyor. Aslında akşam olsaydı çok daha güzel görünürdü. Teker döndüğü zaman bildiğiniz gibi çember nikelaj olduğu için bütün çemberde ve tellerde çok hoş bir kırmızı ışık gibi tarzı görüntü yaratıyor. O da çok güzel gözüküyor. Tabii siz göremiyorsunuz bunları. Ama <laughs> kullanmayı bilen bir arkadaşınız varsa falan verip de nasıl görünüyor diye uzaktan seyredebilirsiniz. Böyle kapatalım hemen. Buradan düğmesi var dediğim gibi. Giderken böyle memur falan <laughs> gördüğünüz zaman kapatabilirsiniz. İsteyenler kontağı da bağlayabilir. Bu şekilde lamba sistemimde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hepinize iyi günler.